Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Evet, 19. dersimizi işleyeceğiz bugün. Tevekkül konumuz. Tevekkül Allah Subhanahu ve Teala'ya güvenip dayanma manasında izin verilen sebepleri yerine getirmek şartıyla istenenlerin elde edilmesi ve hoşlanılmayan şeylerin yok edilmesi hususunda Allah Subhanahu ve Teala'ya dayanıp güvenmektir. Tekrar ifade edeyim. Tevekkül izin verilen sebepleri yerine getirmek şartıyla, yani önce sana düşeni yerine getirmek şartıyla istenenlerin elde edilmesi ve yani istediğin şeyi elde etmek veya hoşlanmadığın şeylerin yok edilmesi konusunda Allah Subhanahu ve Teala'ya dayanıp güvenmektir. Allah'a tevekkül ibadet türlerinin en büyüklerinden biridir. Allah Subhanahu ve Teala tevekkülü imanın şartı saymıştır. Rabbimiz Maide suresi 23. ayette şöyle buyuruyor. Ve alallahi felyetevekkelû ve alallahi fetevekkelû in kuntum mu'minin. Eğer gerçekten mümin iseniz Allah'a dayanıp güvenin, ona tevekkül edin manasında. Kim Allah'a dayanıp güvenirse <clears throat> Allah ona yeter. Allah onu korur, rızıklandırır ve ona yardım eder. Nitekim Rabbimiz Talak suresi 3. ayette şöyle buyuruyor. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Dikkat edin. Kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. <clears throat> Yani bu nasıl bir şeydir? Nasıl bir tevekkül ki Allah sana yetiyor? Eğer gerçekten mümin isen Allah'a tevekkül et diyor. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Kim Allah'a tevekkül ederse فَهُوَ حَسْبُهُ. Ey o ona yeter. O halde bu tevekkülün bir dozu var. O halde bu tevekkülün bir ayarı var. Allah Subhanahu ve Teala'nın bizden razı olup sevdiği ve bizden istediği bu tevekkülü tanıyıp buna sahip olmamız gerekiyor. Ali İmran suresi 73. ayette Rabbimiz اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَاخْشَوْهُمْ.
Onlara bazı kimseler, yani iman edenlere bazı kimseler gelip dediler ki insanlar size karşı birleştiler. Yani sizin aleyhinize olmak üzere düşmanlar birleştiler. Yani şöyle düşünün, bir ordu size doğru geliyor ya da size kötülük yapmak için insanlar birleştiler. Fehşevhum, yani onlardan korkun. O insanlardan korkun. Hani günümüzde de var ya işte bazı kafir devletlerin işte korkuyorsun, işte sana saldırırlar veyahut onların gazaplanmasından korkuyorsun, onların sana zarar vermesinden korkuyorsun. Tıpkı bu propaganda gibi Rabbimiz Subhanahu ve Teala bu ayette haber veriyor. اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ, İnsanlar gelip onlara dediler ki اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ. İnsanlar size karşı birleştiler, toplandılar. Onlardan korkun. فَزَادَهُمْ اِيمَانًا. Ancak bu söz onların ancak imanlarını arttırdı buyuruyor Rabbimiz. فَزَادَهُمْ اِيمَانًا. Onların imanları arttı. Yani düşmandan korkmayı bırakın, Allah Subhanahu ve Teala'ya duydukları güvenden ötürü Rabbimiz buyuruyor ki ey zad, yani onların imanı arttı. Ve kalu, dediler ki bunun üzerine hasbunallah ve ni'mel vekil. Dediler ki Allah bize yeter, o ne güzel vekildir. Bu ayetten çok önemli, okuduğumuz üç ayette çok önemli tevekkülle ilgili Allah'a tam bir güven ile iman edip ona tevekkül etmenin ne kadar değerli bir şey olduğunu, hatta bu tevekkül düşman sana karşı birleşip sana zarar vermek istese bile bunu bildiğin halde bu senin dizlerinin bağını çözmüyor, seni titretmiyor, seni korkutmuyor. Aksine sen gerçek bir tevekküle sahipsen fezâdehum îmâne, onların imanını arttırdı buyuruyor ve sen de bunlardan biri olmak için çabala. Kulun imanı güçlendikçe Rabbine tevekkülü de güçlenir. İmanı zayıfladığı zaman tevekkülü de zayıflar. Allah'tan başkasına tevekkül eden hor ve zelil olur.
Ve yani zarar eder bu kimse. Allah'a imanı kuvvetlenen bir kimse tevekkülü de kuvvetli olur. Bilir ki Allah subhanehu ve teala dilemedikçe kimse ona zarar veremez. Tıpkı ayette kul len yusibene illa ma keteballahu lena. De ki Allah'ın bize yazdığından başkası bize dokunmaz. Allah'ın bize yazdığından. Yani ne sizin gücünüz, ne sizin silahlarınızın sayısının fazla olması, ne kurduğunuz tuzaklar, ne de bizim üzerimizde yaptığınız hileler. Allah subhanehu ve teala bizim için ne yazmışsa bizi bulacak olan odur. Tıpkı Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın İbni Abbas'a ey kalemler kırıldı, defterler dürüldü demesi gibi. O halde korkmanın, Allah'tan başkasından korkmanın veya tevekkülünde zayıf kalman veyahut tevekkülü Allah'tan başkalarında aramanın seni mutsuz ve huzursuz bir hayata sürüklediğinin farkında ol. Gerçekten mutlu olmak istiyorsan, gerçekten dünya ve ahiret saadetini yakalamak istiyorsan Allah'a tam bir tevekkülle tevekkül et. Allah'tan başkasına tevekkülün kısımları şöyledir. Birincisi, iki kısım. Birincisi sadece Allah'ın güç yetirebileceği işlerde tevekkül. Rızık, korunma, yani rızık isteyeceğin odur. Korunacağın, korunma isteyeceğin odur. Yardım isteyeceğin odur. Şefaat isteyeceğin odur. Tüm bunları istemede ölülere ve tağutlara tevekkül edenler gibi, yani Allah'tan başkasına bunu yapanlar, Allah'tan başkasından şefaat isteyen, Allah'tan başkasına tevekkül eden, Allah'tan başkasına sığınan, Allah'tan başkasından yardım dileyen, tüm bunlar şirktir. Yani dinden çıkartan şirktir. Çünkü bu ve buna benzeri işlere Allah'tan başkası güç yetiremez. Bunları açacağım inşallah. Diğer ikincisini de söyleyeyim. İkincisi ise görünür olağan vasıtalar hakkındaki tevekkül. Allah'ın rızık vermek veya bir zararı def etmek gibi bir imkan tanıdığı bir yaratılmışa tevekkül etmek gibi bu küçük şirkin bir çeşididir. Yani düşmanlarınız size zarar verecektir. Bu konuda siz Elinde imkan olan kimseye güvenirsiniz. Ona tevekkül edersiniz. Yani buradaki de ölçü kaçtığı zaman küçük şirktir. Yani yoksa gidip ondan yardım dilemek değil. Şu açıklamayla inşallah bunları ifade edelim. Güç yetirebileceği bir işi yapma hususunda birisini vekil tayin ise caizdir. Ancak vekil eden kişi, yani biri birine vekil edecek, biri birine bir yetki verecek. Bu vekili tayin etmiş olsa bile ona tevekkül edemez. Çünkü vekil tayin eden kişi sadece Allah'a tevekkül etmeli, vekalet verdiği işi kolaylaştırması için sadece Rabbine dayanıp güvenmelidir. Ve vasıtaları kullanmak ters düşmez, tevekküle ters düşmez. İnsanlar çeşitli vasıtalara karşı üç türlü tavır geliştirmişlerdir. Bir, bazıları vasıta ve sebepleri inkar eder ve onları kullanmanın tevekküle ters düştüğüne inanır. Bu büyük bir cehalet, akıl kıtlığı ve ahmaklıktır. Mesela diyelim ki hastalandı, ilaç içmez. Böyle Allah'a tevekkül eder ve kendisine şifa vereceğine inanır. Yani burada böyle körü körüne bir tevekkül, sebepleri tamamen reddedenler, bu da akıl dışı bir şeydir ve ahmaklıktır. Kimisi vasıtaları, sebepleri kullanır ve bu sebeplere dayanıp güvenir. Bu tevhide ters düşen veya onu eksilten bir şirktir. Burada az önce ifade ettiğimiz husus, mesela vasıtaları kullanıyor. Diyelim ki bir kızla evlenmek istiyor ancak aracı olarak gönderdiği kişiye öyle bir güvenip tevekkül ediyor ki o bu işi halleder gibi. Halbuki sonuçların Allah'a ait olduğunu unutur. Ya da bir iş yapacaktır. Bu yapacağı işinde yine vasıta kıldığı kişiye tam bir tevekkülle güvenir. Halbuki bu manada tevhide ters düşen, eksik olan bir şeydir bu. Kendisine düşen şey ne yapacak? Kendisine düşen şey Allah'tan, yani sonuçları belirleyenin Allah olduğunu bilerek bu işte de Allah'ın neyi takdir edeceğine inanır ve bunu bu şekilde yapar.
İlk başta ifade ettiğimiz dinden çıkartan tevekkül, yani birilerinden Allah'tan korkar gibi korkmak, işte bu bir devlet olabilir, bir kral olabilir, bir devlet gücü olabilir, bir şahıs gücü olabilir ya da başka başka bir şey olabilir. Dolayısıyla hani insanlar bazen tedbir alırlar depreme karşı. Şuna inanmayacak, şu tevekkülsüzlüktür mesela. Ben çelikten bir bina yaptım, artık bana hiçbir zarar gelmez. İşte kaç şiddetinde deprem olsa da. Bu nedir bu? Bu küfürdür ve tamamen başka bir şeye tevekkül etmektir. Ya da bunu yaptı, yani yapacak bir şeyi yok. Hani kendi tedbirini almış, aldığı halde imanın zayıflığından Allah'a tam bir güvenle, tam bir tevekkülle tevekkül edemediği için sürekli bir korku halinde. Yani biraz hani anlıyorum, bazıları böyle fıtridir veya bazı kadınlar, çocuklar belki fıtraten korkuyor olabilirler bazı şeyleri yaşadıklarında. Ancak bu konuda kişi imanını kuvvetlendirdiği ölçüde gerçekten kendisini güvende bulacaktır. Ayette ifade ettiğimiz gibi kul len yusibene illa ma keteballahu lena. De ki Allah'ın bize yazdığından başkası bize isabet etmez. Ya da birini bir işe aracı kılarsınız. Bu aracı kıldığınız kişiye yani tam bir tevekkülle tevekkül etmeniz yine tevhide aykırıdır. Bu tevhide aykırıdır ifadesini niye kullanıyoruz? Çünkü bu bazen dinden çıkartan bir tevekkül olabilir veyahut dinden çıkarmayan ancak bunu zedeleyen iman zayıflığından kaynaklı bir davranış olabilir. Buradaki büyük şirk, küçük şirk tanımını ben şöyle tanımlıyorum. Büyük şirk dinden çıkartan, küçük şirk dedikleri de dinden çıkartmayan, ancak ona ameli şirk veya ameli küfür demeyi daha uygun görüyorum ki, yani davranışta yapılan ancak itikatta olmadığı için, davranışta olduğu için dinden çıkarmayan şirk çeşididir. Kimi insanlar ise vasıta ve sebepleri kullanır ve Allah'a tevekkül eder. Yani hem yapması gereken aracıyı kullanır, vasıtalara sarılır, sebeplere sarılır ancak Allah'a tevekkül eder. Tam bir güvenle Allah Subhanahu ve Teala'ya tevekkül eder. Sebebin ancak Allah'ın izniyle faydalı olabileceğini bilir. Az önce söylediğim, hastalanır, şifasını arar, bunun için bir takım ilaçlar kullanır. Ancak bunları kullanırken de bilir ki kendisine şifa veren Allah Subhanahu ve Teala'dır. Ve bu manada ona tevekkül eder. Ya da yemek yer, o yemeğin sadece bir vasıta olduğunu bilir. Ancak doyuran ise, susuzluğu gideren ise Allah Subhanahu ve Teala'dır. Enbiyaların ve onlara güzelce tabi olanların takip ettikleri hak yol işte budur. Tıpkı Tirmizi'de bir hadiste diyor ki bir adam gelip Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a dedi ki ey Allah'ın Resulü dedi Aleyhisselatü Vesselam, devemi salıp da mı Allah'a tevekkül edeyim yoksa bağlayıp da mı? Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bağla sonra tevekkül et. Önce tedbirini al, yani vasıtaya sarıl. Sen vasıtanı yap, yerine getir. Başka rivayetlerde adama deveni ne yaptın diye soruyor Aleyhisselatü Vesselam. İşte Allah'a tevekkül ettim demek istiyor. Yani dışarıda bıraktım. Aleyhisselatü Vesselam diyor ki dizini bağla, öyle tevekkül et. Yani deveni önce sağlama al, sonra tevekkül et. Yani sen gece evinde yatıyorsun, kapını kilitlememişsin veya pencereni açık bırakmışsın. Hırsız girmiş, ondan sonra ben Allah'a tevekkül etmişim dersen işte bu hatadır. Ancak kapını kilitledin, pencereni kapattın, tedbirini aldın, ondan sonra Allah'a tevekkül edeceksin. Tıpkı bu deve örneğinde geçtiği gibi. Rabbimiz Subhanahu ve Teala yine Ali İmran 159. ayette şöyle buyuruyor. فَاِذَا عَزَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ. Azmettikten sonra Allah'a tevekkül et. Yani demek istiyor ki sen sana düşeni yap, azmet, azmet, sonra Allah'a tevekkül et. Hani tıpkı biz şu an ibadetlerde azimli olmaya gayret ediyoruz ki sonra Allah'a tevekkül ediyoruz. Çünkü ona tam bir güven içerisindeyiz. Diyoruz ki Allah Subhanahu ve Teala amelleri zayi edecek değildir. Ya da biz azmediyoruz, istikamet üzerinde kalmak için Allah Subhanahu ve Teala'dan yardım diliyoruz. Yani tek başımıza kendimize güvenerek demiyoruz. Ben gerekeni yaptım, artık tamam bitti, ben istikamet üzere kalırım. Hayır. Aleyhisselatü Vesselam'ın dediği gibi ya mukallibel kulub sebbit kalbi ala dinik. Ey kalpleri evirip çeviren Rabbim, benim kalbimi senin dinin üzere sabit kıl demesi gibi. Yani ne demek istiyorum burada? İşte bu manada biz bize düşeni yaptıktan sonra Allah'tan yardım dilemeye muhtacız. İşlerimizde biz sebeplere sarıldıktan sonra ona tevekkül etmeye muhtacız. Neden? Çünkü Rabbimizin haber verdiği gibi Gerçekten müminler iseniz, in kuntum mu'minin, siz gerçekten müminler iseniz ve alallahi fetevekkelu, Allah'a tevekkül edin, in kuntum mu'minin. Ve bu Ali İmran suresi 159. ayette Rabbimiz Subhanahu ve Teala فَاِذَا زَعَمْتَ فَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ dedikten sonra, azmettikten sonra sen sana düşeni yap, sonra Allah'a tevekkül et. İnnallâhe yuhibbul mutevekkilin. Muhakkak ki Allah tevekkül edenleri sever. Hatta Ömer radıyallahu anh'a nispet edilen bir şey var. Şu an kaynağını hatırlamıyorum ancak şöyle deniyor. Bir takım insanları mescitte görüyor ve bu mescitte bakıyor ki böyle şey kılıklılar, yani yolcular belli, mescitte yatıp kalkıyorlar. Diyor ki bunlar kimdir? Diyorlar ki bunlar işte gezerler, şehir şehir gezerler, beldelerde, işte ilim meclislerine katılırlar. Yani böyle mescitlerde falan yatarlar. Peki bunlar ne yer ne içer diyor. Yani ne yapıyorlar? Onlar, birisi onlara bir şey verirse yerler, birisi onlara vermezse yemezler, tevekkül ederler dediklerinde Ömer radıyallahu anh diyor ki bunlar tevekkül ehli değil, teekkül ehlidir. Yani bunlar yiyicilerdir. Bunlar tevekkül edenler değil, yiyenlerdir teekkül. Söyleyin şunlara elleri bir iş tutsun. Yani bir insan evinde oturarak mesela çalışmıyor ama rızkının çok olmasını istiyor. Veyahut çalışmıyor ancak sınıfı geçmek istiyor, üniversite bitirmek istiyor. Ya da hastalanıyor, ey ilaç kullanmıyor. Ya da her ne yapmak istiyorsa bu amacına doğru giderken dualarında eksik etmiyor. Dikkat edin, dualarında hidayet istiyor. Ancak hidayet yolunu kendine yol edinmiyor. O yüzden insanlar size derler ki bize dua et, bize dua et. Yani bize dua et derken samimi olarak söyleyenler var. Bir de kendisine dua etmeyip sizden dua isteyen. Kendine dua etmeyip derken ne demek istiyorum? Yani kendisine kötülük yapan insanlar, kendi nefsine zulmeden insanlar. Belki namazla işi yok, belki oruçla işi yok, belki sürekli haramların içerisinde. Ancak bu kişi Allah'ın <laughs> rahim sıfatına öyle tevekkül etmiş ki Allah gafur rahimdir diyor, yani kendince. İşte bu şeytanın aldatması olan bir tevekkül. Halbuki Allah subhanahu ve teala oturduğumuz yerden bizden tevekkül istemiyor. Feize azemte, ey azmettikten sonra Allah'a tevekkül et buyuruyor. Azim yoksa sen Hafız olmak istiyorsun ama çalışmıyorsun. Öyle mi? Yani bu nasıl bir tevekkül, nasıl olmayı planlıyorsun? Ya da bir dil öğrenmek istiyorsun. Arapça veya başka bir dil, ancak bir gayretin yok. Ya da sen gerçekten ilim talebesi olmak istiyorsun. Ama bu konuda ortaya bir çaba dökmüyorsun. O halde tevekkülü doğru anlamamız ve istikamet üzere olmamız gerekir. Ve hâzâ vallahu a'lem ve sallallahu ve barak ala nebina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.